Bugün sizlerle Brawl Stars oynayacağız. Videoya 20 like gelirse ve kanala abone olursanız iyi olur. Sizinle birlikte bugün tasarladığımız mini map'leri oynayacağız. Kupa kasmamızı istiyorsanız bir sonraki videoda kupa kasacağız. Minecraft ve Among Us oynamamızı istiyorsanız da yorumlara yazın. Biz size yine göndereceğiz hangisini oynayalım diye. Evet, videoya geçelim.
Arkadaşlar Among Us var, Minecraft var. Bir de Brawl Stars, bir de Roblox arkadaşlar.
Roblox, evet. Giriyoruz oyuna. Yanımda kardeşim var. Bu benim hesabımı gösterecek. Kendi hesabını da gösterecek size. Körebe haritası tasarladım. Onu oynayacağız sizinle şimdi. Karakterleri 5053 kupa karakterler. Böyle görüyorsunuz.
Nanim var, nanim. Ne tamam maksladım.
G ve kupası böyle benim profilim. 8117 kupayım. Bugün geldim daha.
Kral.
Emze, El Primo görüyorsunuz yani.
Arkadaşlar Emze bugün geldi.
Böyle. Evet.
117 kupa kastı.
Evet arkadaşlar. Videoların uzun olmasını istiyorsanız videoya beğenin.
Evet arkadaşlar kulübümüzü de gösterelim.
Gelin.
İsterseniz girebilirsiniz. Hemen alıyoruz istek attığınız gibi.
Kulüp Beşiktaş her maç kazandığında kulüpte birisini başkan yardımcısı yapıyoruz. Evet, hazırlanalım. Hadi başla Sakar. Ay Sakar dedim. Valla video izleye izleye alıştım ha. Hadi Yuşa.
Tamam abi.
Evet arkadaşlar, başlıyoruz.
O yükler benim.
Tamam, aldım.
Ebe bu yükleri seçiyor. Şurayı kapatalım.
Kırık yerleri demek tamir. Tamirat yapıyor arkadaşlar. Ay Yuşa. Tamiratçılık bizim işimiz. Uçuyorum. Uçuyorum.
Abi seni
Senin yapacağın iş ya. Niye vuruyor?
sinir ettin ha.
Evet arkadaşlar, baştan oynuyoruz. Yanlışlıkla <laughs> Sakar beni. Hay Sakar'ını seni. Yuşa beni öldürdü yanlışlıkla.
Arkadaşlar çünkü benim yükümü aldı. Abi bir daha bombanı atma.
Tamam.
Yasak.
10 dakikada bitireceğiz. Ya 10.
Evet arkadaşlar hemen alalım şu kutuları. Çok iyi olur. Alırsam hemen dipten öldürebilirim abime. Bir sürü kutu kırdık.
Hayırdır lan?
Hadi abi.
Dur çık lan dışarı.
Tamam çıktım.
Çık baştan gir.
Tamam çıktım.
Ya çıkmadı. Çık.
Baştan girdim.
Çık bir çık. Ben gir gireceğim. Gir. Has. Hadi. Hazır ki go. Anamingo, ananamingo. Exam the anamingo. Anamingo. Gaz gelince kaybedecek.
Arkadaşlar gaz gelebilir de abiş nerede?
Hihi. Gaz gelince ben seni öldürebilirim.
Yes arkadaşlar buldum. Buldum.
Ya öf ya. Evet, sıradaki haritamız isimsiz.
Annen seçmek var mı? İsim.
Dynamite yarışı. Arkadaşlar çok saçma bir yarış. Ben rastgele kurdum yani. İsimsiz koydum haritanın adını. İsimsiz. Çok saçma olduğu için isimsiz. Hadi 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 başla. Kaç dakika? Hadi yarış başlasın. Don't don't
Abi ama sen beleşçilik yaptın. Ben zıplayamıyorum ki ben.
Ben de zıplayamadım az önce. Exxon, Dashing, Exxon, Dashing. Hadi ya. Be. Boş yere zaman kaybettim. Geber lan.
Ama
Exxon, Dashing, Trump. En yönü. Anam.
Trump eyim.
Anam anam anam.
Abiş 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 beni öldürme abiş. Ha. Saldırın.
Hücum.
Aa, kaç.
Gel lan buraya.
Piu piu.
Ben kazandım. Sen kazandın.
Ben kazandım.
Evet, sıradaki haritamız kim iyi? Ne zaman kurmuştum? Ha, hatırladım. Kim iyi?
Kim iyi? Arkadaşlar ben savaş topunda çok kötüyüm o yüzden.
Ben prosuyum baba.
Yani. Çok iyi oynayamıyorum. Bu aralar fazla da Brawl Stars oynamıyorum arkadaşlar.
Abi ben çok denksiz bir yerde doğdum. Abi niye aksesuar bu kadar az vuruyor benim? İnşallah burada da.
Bak kesin çok kötü yerde doğacağım arkadaşlar. Ah dedim arkadaşlar.
Gol. Arkadaşlar bu özürlü gibi bir harita.
Hayır. Bak kesin yine çok kötü yerde doğacağım. Ben böyle bir yer görmedim. At abi gitsin.
Evet, hareketler.
Hareketini görmedik ki.
Bana ne, bana ne, gol attım mı attım.
Tamam hadi.
Evet arkadaşlar. Bu videonun sonuna gelelim mi gelmeyelim mi?
7,5.
Evet arkadaşlar. İki turda sizinle kupa kasalım. Sonra videonun sonuna gelelim.
Hatta bir tur.
2-2.
Arkadaşlar ben şimdi hemen tik seçeyim. Piu.
Arkadaşlar eskilerin klasik karakterlerini seçiyoruz. Sesimiz geliyordur inşallah.
Gelmiyor, sonrasını bilmeyiz biz arkadaşlar.
Videoyu baştan çekmek zorunda kalacağız. Ana benim oyun dondu. Heh tamam. Boş boş ateş ediyordu adamım.
Ha?
Lan benim niye adamım oraya ateş ediyor?
Aa ben ölüyorum. Aa ben öldüm. Kaç kaç.
Haram olsun lan sana o yük. Geber. Olsun oğlum. Oha. Oha, yükleri gördü. Herkes gördü deme. Lan ulti. Anam oyunum dondu. Gördün mü yükleri inşallah.
Gördüm. Ne güzel yükler vardı.
Arkadaşlar siz de görmüştürsünüz. O yükler haram olsun onlara. Haram.
Arkadaşlar Mortis Dynamike'a göre
Et.
tatlı.
<laughs> Aa, Dynamite'e göre değil. Dynamite Mortis'e göre. Abi ya ben hiç tek hesapla, ay çift hesaplaşma sevmiyorum. Hadi bir turda savaş topu oynayalım.
Abiş.
Bir turda savaş topu oynayalım. Bitsin.
Abiş. Ya. Olma. Bu videoya kupa kaybetmek için girdik resmen.
<laughs> Ama kazanabiliriz. Ver ver. Hemen atayım, ver. Ver.
Sektir. Yeah.
Arkadaşlar bizde yavaş yok. Bizde müzik son ses bangır bangır. Müzik son ses bangır bangır.
Hemen golleri çak gitsin.
Saldır saldır. Gül gibi uyandırdın, karartı bildin beni havalandırdın. Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna gelelim. Dediğimiz gibi 20 like gelirse seviniriz. Bye. Çık çık baby.
Görüşürüz.
Bye bye.